Herkese selam arkadaşlar. Pet Simulator 99'un yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videoda arkadaşlar ne yapacağız? Benim yaklaşık bir iki haftadır düşündüğüm fakat bir türlü çekemediğim videoyu artık sonunda çekmek istiyorum. Şimdi bu video ne arkadaşlar? Şöyle hemen şu kısmı bir göstereyim. Gördüğünüz gibi 400 tane gift bag'imiz var. Bunları tamamen ben kastım. Hiçbir şekilde plazadan almadım arkadaşlar. Ya dedim bir 50 tane olsun çekerim, 100 tane olsun çekerim derken en sonunda 400'e kadar geldi. Dedim ki arkadaşlar artık bu videoyu çekelim. Yani 400 taneden tam olarak ne çıkıyor? Yani ne çıkacak gerçekten çok merak ediyorum. Şu anda bunun tanesi yaklaşık 4K'ya gidiyor. Yani burada yaklaşık 1.6 milyonluk ondan sonra yani 1.6 milyon elmaslık gift bag'imiz var. Bunun yanında arkadaşlar 10 tane Spinny Wheel ticket'ımız var. 10 tane de anahtarımız var. Ya bunları da öyle çeşit olsun diye araya koyayım dedim. Şimdi arkadaşlar tabii bu testi yapmamız için tamamen elmasımızı sıfırladım. Yan karakterime aktardım. Onun haricinde burada bütün trade edilebilir eşyalarımın hepsini yan karakterime verdim. Şöyle potlarıma gireyim. Potlarım boş arkadaşlar. Burada enchantlarım boş. Zaten bu aşağıdaki hoverboard, işte egg, charm, boot bunlar çok önemli değil ama ben boşaltabildiğim kadar her yeri komple boşalttım. Şimdi arkadaşlar çok merak ediyorum. Şöyle hemen bir aslında şeye bir gidelim. Kalemizin içine bir gidelim arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Evet. Şimdi arkadaşlar acaba önce ne yapsak? Açıkçası şöyle düşünüyorum. Yani bu 400 taneyi sonra açalım. Bu 400 taneden önce şu Spinny Wheel ticket'ları bir harcayalım. Tabii şimdi Spinny Wheel ticket'larınızı arkadaşlar yani harcayacaksınız. Şimdi şöyle bir gelin. Yani burada çok düşük ihtimalle gördüğünüz gibi pot var arkadaşlar. Pot bizim işimize yaramaz. Sakın böyle gördüğünüzde çevirmeyin arkadaşlar. Burada huge pet'i görene kadar çevirmeyin. Huge pet'i gördüğünüzde çevirin arkadaşlar. Buradaki ödüller sürekli değişiyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben bir sunucu vesaire falan değiştireceğim. Huge pet bulduğum zaman tekrardan kayda gireceğim. Sonra hep beraber bakalım şansımızı deneyelim. Bakalım 10 taneden şansımıza huge pet çıkartabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar sonunda ben bir tane buldum. Çık gidi yapa yapa sonunda huge petimiz gördüğünüz gibi geldi. Şöyle hemen bir kere çevirelim. Ne geldi arkadaşlar? Treasure Hunter 4 geldi. Yani olsun. Şansımız yokmuş. Kısmet değilmiş. Sıkıntı yok. Hemen tekrardan huge pet'i aramaya devam. Sonunda arkadaşlar bir kere daha buldum. Hemen şöyle ikinci ticket'ımızı da çevirelim. Maalesef arkadaşlar bundan da Lucky 2 kitap geldi. Cidden çok kötü ya. Bari hani en azından 4-5 yani seviyesinde bir kitap gelse daha iyi olurdu ama neyse sıkıntı yok. Tekrardan aramaya devam. Sonunda arkadaşlar bir kere daha yakaladık. Hemen şöyle çevirelim. Bakalım. Ah be.
Yani biraz daha yakında ama neyse, sağlık olsun. Şimdi hemen dördüncüyü de çeviriyoruz. Şöyle bir çevirelim. Ah, çok yakında, neyse. Şimdi arkadaşlar hemen beşinciyi çeviriyoruz. Şöyle bakalım. Ah yok, çok uzak, çok uzak. Neyse, sağlık olsun. Sonunda arkadaşlar bir kere daha yakaladık. Hemen şöyle bir çeviriyoruz. Ah, yani bu da çok yakındı, bu da çok yakındı ama sağlık olsun. Şimdi hemen bir kere daha çeviriyoruz. Şöyle çevirelim. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. Ah. Yani sanki her defasında daha çok yaklaşıyor gibiyiz ama arkadaşlar maalesef bundan da çıkmadı. Şimdi hemen bir kere daha çeviriyoruz arkadaşlar. Son 2 tane kaldı. Hadi, yok. Evet, maalesef, maalesef, maalesef. Şimdi arkadaşlar hemen bir kere daha çeviriyoruz. Hadi bir gelsin mi artık be? Hadi be. Ah. Vallahi yakındı ya. Sonunda arkadaşlar son kez yakaladık. Hemen şöyle son ticket'ımızla bir çevirelim. Benim hiç umudum kalmadı ama evet, gördüğünüz gibi yani %5'li strong pet geliyor ama maalesef arkadaşlar buradan huge çıkartamadık. Şöyle arkadaşlar çıkanları göstereyim. 2 tane rainbow meyvemiz çıktı. 6 tane elmamız çıktı. Onun haricinde arkadaşlar işte strong pet, treasure hunter, ondan sonra 2 tane speed 3, bir tane lucky egg, bir tane treasure hunter 2 çıktı arkadaşlar. Tamamen çöp. Toplamda harcadığımızın diğeri arkadaşlar yani 250k elmas zarar ettik. Sıkıntı değil arkadaşlar. Sağlık olsun. Şimdi arkadaşlar daha demin çıkan bütün her şeyi ben tekrardan yan karakterime verdim. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten trade edilemeyenler. Pot kısmımız boş. Enchant kısmımız boş. Şimdi arkadaşlar geldik Crystal Chest'e. Şöyle hemen bir kere basalım. Şöyle bakalım hemen ilkinde şansımıza neler çıktı. Evet, tamamen boş. Gördüğünüz gibi bir tane Coins 4 kitabımız çıktı. O da çok bir yani ederi yok. Buradaki maliyetimiz arkadaşlar yaklaşık 500k. Çünkü şunu kristal key'lerin değeri arkadaşlar şu anlık yaklaşık tanesi 50k, 60k falan civarı ama hadi biz 50k'dan hesaplayalım. Bunlar çok değerlendi. Değerlenmesinin sebebi arkadaşlar bildiğiniz gibi bu kristal chest'e huge pet eklendi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Huge Wizard Vesti diye. Şöyle hemen bir kere daha açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şeyler maalesef çıkmadı. Şimdi hemen bir üçüncü kez daha açalım. Bir tane egzotik pet çıktı. Oo, şaşırdım. Yani bunu satarız bir 150-200 K'ya falan yani şey yaparız, satarız arkadaşlar. Yani huge çıkmazsa arkadaşlar yani buradan bir fortune falan da çıkarsa yani işimize gelir. Ya da şöyle değerli charmlardan falan da çıkarsa yani fortune işte ondan sonra diamond charm yani royalty ondan sonra charmstone yani işte glittering de olur. Strange falan da olur. Şöyle hemen bir kere daha bir açalım arkadaşlar. Lightning geldi arkadaşlar. Coin Store kitabımız geldi. İki tane yani Lightning çok değerli değil ama yani olsun, hiç yoktan iyidir.
Şöyle hemen bir kere daha açıyoruz arkadaşlar. Maalesef bundan da yani güzel bir şey gelmedi. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar yani buradan bayağı bir Coins 4 atıyor. Bizim şansımıza mı Coins 4 geliyor? Vallahi anlamadım ama. Şöyle hemen bir kez daha açalım. Şu an kaç tane kaldı bilmiyorum. Bir tane name tag geldi. Tamamen çöp arkadaşlar. Diamond kitaplarımız geldi. Hemen şöyle bir kontrol edeyim. Son 3 tane kalmış arkadaşlar. Hemen şöyle bir açmaya devam edelim. Treasure Hunter 4 geldi arkadaşlar bu sefer. Yani şans yine yüzümüze gülmüyor. Şöyle hemen bir tane daha açalım. Arkadaşlar bundan da işte pot mod falan ya tamamen çöp yani. Şöyle bir açalım arkadaşlar bakalım. Evet bundan da güzel bir şey gelmiyor. Sanırım son olması lazım. Yok arkadaşlar bitirmişiz. Allah Allah. Çabuk bitti ya. Vallahi yani hemen patır patır açtık arkadaşlar. Maalesef yani 10 tane güzel bir şeyler çıkmadı ama yani buradaki ticket'a göre arkadaşlar bence burası daha güzel şeyler verdi. Hemen şöyle bir bakalım. Yani name tag bu bayraklar falan bir işe yaramaz yani. Buradaki potlarımız da çok yani bir işe yaramaz. Şöyle enchantlara geldiğimizde bir tane egzotik kitabımız çıktı arkadaşlar. Yani hiç yoktan 500K'nın yani yarısını hadi çıkardık diyelim. Yani 250K'sını hadi yani çıkardık diyelim arkadaşlar. Yani şu kitaplar falan çok öyle değerli değil. Hadi şu Lightning, ondan sonra Exotic Pet. Hani bir ihtimal Coins 4 falan ama yani. Yani orta derece, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi geldik işte asıl meselemize. Ben hemen şu üstümü tekrardan boşaltayım. Yan karakterim arkadaşlar, tekrardan kayda gireyim. Şimdi arkadaşlar ben yine üstümü tamamen boşalttım. Şöyle pot kısmımız boş, gördüğünüz gibi enchant kısmımız boş. Zaten diğer yerlerle pek bir şeyimiz yok, bağlantımız yok. Şöyle hemen gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki yani gemimiz de sıfır. Şimdi arkadaşlar yani bunu nasıl yani açacağım bilmiyorum. Açıkçası hani birazını belki hani kayıtta açarım. Ondan sonra belki ya diğerlerini kayıt dışı mı açsam, çünkü 400 saniye ya da yani arka arkaya yani seri seri basarım. Yani tam olarak nasıl yapacağım inanın bilmiyorum. Hani 400 tane olunca açıkçası. Şöyle hemen bir tane bir açalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir kapatalım. Neler gelmiş? Dinamit falan gelmiş. Şöyle pot mod gelmiş. Tanesinden de 3K şey geldi arkadaşlar. Elmas geldi. Bunun her tanesinden böyle veriyor mu? Şöyle bir tane daha alalım. Yok, vermiyormuş arkadaşlar. Şimdi 500K verdi. Tap Power 4 kitap verdi. Şöyle arkadaşlar o zaman şöyle bir seri seri bir açalım bakalım. Bu arada fazla bastık. Şey oldu. Şöyle basalım basalım arkadaşlar bakalım. Tabii hep yeni yani itemlar gelince arkadaşlar bunu sağ tarafa doğru kaydırdığı için Yani şu bayrağa basıyoruz. Bayrağa basınca da burada bayrağı kullanamazsın diyor. Şöyle arkadaşlar bakalım. Yani fena değil gibi sanki ya. Şöyle bir kapatalım bakalım. Şöyle bir ödüllerimize. Ne gelmiş? Speed 4 gelmiş. Şöyle bakalım. Leke 4 gelmiş. Şöyle bakalım başka şöyle değerli güzel bir şey var mı? Yani öyle çok göze batan böyle değerli çok yani bir şey yok. Potlarımıza bakalım arkadaşlar. Gelen potlar bunlar. İşte enchant bayağı geldi yalnız ya. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, bir yani şey küçültelim bakalım. Ha, gerçi burası küçülmüyormuş. Yani burada bayağı bir enchantımız geldi arkadaşlar. Allah Allah, ben bu kadar beklemiyordum. Şu anda 40k geldi arkadaşlar. Kaç tane açtık? Sanırım bir 40 tane açtık. Ya tanesinden 1K yani şu anlık ortamımız. Bu arada bayağı bir meyve geldi arkadaşlar. İşte bayraklarımız vesaire falan. Şöyle hemen ben tekrardan şöyle seri seri bir açmaya başladım. Oo, Charmstone geldi arkadaşlar. Yani ben daha bunu bir gün önce 500K'ya sattım ama yani plazada yani 300K yani 400K falan yani o civarlarda var. Bu arada yani şaşırdım ya. Ben Charmstone hiç beklemiyordum arkadaşlar. Şöyle hemen bir seri seri biraz bir açalım arkadaşlar. Hatta yani şurada 40 tane kaldı arkadaşlar. Onu da açalım. Yani ilk yüzümüzü bir açmış olalım. Bakalım onun karşılığında ne gelecek arkadaşlar. Hemen bir değerlendirmemizi yaparız. Hemen şöyle tekrardan açmaya devam edelim. Son 15 tane kaldı arkadaşlar. Hemen şöyle bir açalım. Son 10 tane kaldı. Şöyle hemen seri seri bir açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tam 100 tanemiz bitti. Son yani bu açtığımız 100 taneden arkadaşlar, bu arada bayağı meyve falan geldi. Yani şunlar işimize yarıyor arkadaşlar. Son map'te kastığımız için yani bunlar bizim işimize yarar. Şöyle pot kısmına geleyim arkadaşlar. Pot kısmı yani çok öyle yani güzel kayda değer bir şeyler yok ama arkadaşlar burada enchant kısmında bayağı bir şeyler çıktı. Bayağı bir şeyler derken öyle çok değerli bir şeyler değil ama bir tane speed 5'imiz çıkmış mesela. Yani bizi burada kurtaran arkadaşlar Charmstone. Yani bunun 100 tanesi yaklaşık 400k, gerçi kafa kafaya yani diyebiliriz. Tabi bunun yanında 87k'da arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas çıktı. Şimdi hemen şöyle seri seri tekrardan bir açmaya devam edelim arkadaşlar. Yani yaklaşık bir 100 tane daha açalım. Sonra bakalım yani bu 100 tanenin sonucunda acaba neler çıkacak çok merak ediyorum. Bu arada Charmstone çıkması gerçekten beni şaşırttı. Yani acaba şans oranı ne arkadaşlar Charmstone'un? Yani çünkü çok değerli bir şey olduğu için yani çok basit yani böyle kolayca çıkacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ama şu anda şöyle bir açıyoruz. Evet, şu an hiç yani güzel değerli bir şey maalesef gelmiyor arkadaşlar. Son şöyle bir 45 tanemiz kaldı. Hemen bir seriden onları da bir açalım. Tabii yani son derken yani bu partimiz için son. Hemen şöyle bir açalım arkadaşlar. Hemen seri seri açtık. Son 25 tanemiz kaldı. Bu arada bayağı bir meyve birikti. Bu meyveler arkadaşlar çok işimize yarayacak. Ya dediğim gibi son map'te kastığım için çok fazla yani meyve işte bayrak vesaire gidiyor. Şöyle arkadaşlar son 4, 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey kapatalım. Şöyle bir bakalım hemen bir yani yüzeysel olarak. Şimdi bu Charmstone daha önceki yani olan mı yoksa tekrardan mı çıktı? Onu tam anlayamadım. Şimdi hemen bakarız arkadaşlar ona. Şöyle baktık. Hemen gelelim arkadaşlar. Yok ya, bundan bir tane var. Yanlışlıkla açtık onu da. Evet, aferin. Evet, ondan da Agility Charm geldi arkadaşlar. Evet, yanlışlıkla açtık 500K'yı arkadaşlar. Nasıl yani 30K yaptık. Hep beraber seyrettik burada arkadaşlar. Neyse yani yapacak bir şey yok. Coin spotumuz geldi arkadaşlar. 5. Onun haricinde çok fazla güzel bir şeyimiz yani yok. Enchantlar da bayağı çıkıyor ama arkadaşlar çok düşük çıkıyor. Yani 170K şu an gemimiz oldu. Yani o Charmstone'u açmamız kötü oldu arkadaşlar. Acaba kaç taneydi? Bu solda mı yazıyordu bunun şeyi, sağda mı işte falan derken neyse gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen geri kalanları da bir serisinden bir açalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hemen neler çıkacak. Yani o Charmstone'u açmasaydık arkadaşlar bayağı bir yani kârda olmayacaktık yine ama hani zararımızın büyük bir kısmını arkadaşlar kurtarmış olacaktık ama yani yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla bastık ya. Böyle seri seri açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu partimiz için son 40 tane kaldı. Şöyle bir açalım açalım. Evet, bir tane Fortune geldi arkadaşlar. Fortune Flag. Çok da yani önemli değil. Yani bir tane gelmesi önemli değil. Tabii bir 50 tane gelmiş olsaydı yani iş yapardı. Fakat yani bir tane gelmesi çok da şey değil. Evet, şöyle bir açalım arkadaşlar. Son 5 tanemiz kaldı. Hemen son 5 tanemizi de şöyle bir açalım. Evet, yani meyvelerimiz yani 300'e falan geldi. Bayraklarımız 40-50 falan civarında arkadaşlar. Şöyle bakalım, hemen potlarımıza gelip bakalım. Bir tane daha coins 5 çıkartmışız arkadaşlar. Şöyle coinslerimiz de ya fena değil ama yani açıkçası hani değerine oranla kıyasladığım zaman şimdi 1.6 milyon harcıyoruz arkadaşlar. Hani bunlar hani 1.6 milyon çok da yani etmez açıkçası. Charmstone olsaydı yani en azından hani yani onu 500K'ya falan satsaydık yani yine hani en azından yani biraz daha yani iyi olurdu ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hemen sol tarafta gemide bakıyorum arkadaşlar. Şu an tam 265K oldu. Hemen şöyle bir açalım. Yani en azından bir 500K bari gemi çıksaydı da hani en azından 1.1 milyon zararımız olurdu ama neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu video <laughs> komple bir zarar oldu ama yani olsun, sağlık olsun. Ne yapalım? En azından merakımızı giderdik. YouTube kanalımıza bir tane içerik çıkartmış olduk arkadaşlar. Yoksa yani ben bunları satsam yani emin olun neredeyse yani 2,5 milyon falan gem eder. Yani bir tane huge çok rahat alırdık yani bu şeylere. Yani bu videonun, yani bu videoda açtıklarımla arkadaşlar ama yani olsun. Yapacak bir şey yok. Son 20 tane kaldı arkadaşlar. Hemen onu da açıyoruz. Bu arada gemimiz 320K'ya gelmiş. Herhalde bir yani 330K'da falan durur diye düşünüyorum. Fortune Flag'ımız geldi iki tane arkadaşlar. Evet, şöyle bir açtık. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet, meyvelerimiz bir 400'e falan geldi arkadaşlar. Şöyle yani flaglerimiz yani. Potlarımıza hemen bakıyoruz. Çok değerli bir potumuz yok arkadaşlar. Yani Coins 5 geldi. Yani çok da değerli değil. Bir tane Critical 5 gelmiş arkadaşlar. Speed 5 gelmiş. Treasure Hunter 5 gelmiş. Critical 4. Ondan sonra Lucky Egg 4. Ondan sonra yani bunlar da çok değerli değil. Dediğim gibi bu charm'ı açmamız arkadaşlar çok kötü oldu ama tabii ki de yani yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki şimdi bende large gift de var. Yani bir 10 tane de ondan açalım. Ben hemen şimdi bunları yan karakterime vereyim arkadaşlar. O large giftlerimi bir alayım. Aldıktan sonra bir de bir 10 tane large gift deneyelim. Şimdi arkadaşlar ben üstümü tamamen dediğim gibi boşalttım. Hatta şöyle göstereyim. Potlarımız da yok arkadaşlar. Ondan sonra enchantlarımızın hepsini boşalttık. Bütün gemimizi verdik arkadaşlar. Yani kabataslak şöyle bir hesap yaptım arkadaşlar. Yani Charm'ı 500'e satsak ondan sonra 327K'da bize gem gelmişti. Yaklaşık 827 falan eder. Yani o diğer çıkanlarda yaklaşık bir 200K ise yaklaşık 1 milyonumuzu yani geri almış olacaktık. Fakat yani charm'ı açtığımız için yani maalesef gerçi charm'ı vermeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir tane burada charm'ımız var zaten, onu biliyoruz. Yani yaklaşık 1.6 milyondan hani 1 milyonumuzu geri alacaktık. 600 bin zararımız olacaktı. Çok sıkıntı değildi. Ben de bari dedim yani bu video full zarar gidiyor. Bari dedim yani 10 tane açacağımıza şöyle 20 tane açalım dedim arkadaşlar Large Gift Bag'den. Şöyle hemen bir 10 tanesini seri seri bir açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bir 10 tanesini bir açtık arkadaşlar. Şöyle bir kaba taslak bir, hatta şöyle yapalım. Bir tane Lucky Egg 4 gelmiş. Bir tane gift bag'imiz falan gelmiş. Şöyle bakıyorum hani kayda değer bir şey var mı diye. Maalesef yok arkadaşlar. Şöyle bakalım, evet yok. Maalesef kayda değer bir şeyimiz yok. Gelen potlar bunlar. Gelen enchantlarımız arkadaşlar bunlar. Evet, çok güzel bir enchantımız da gelmedi. Zaten charman falan da yok. Yani şu key yani bir tık değerli. Onun değeri de yani 20-30K. Yani değerli dedim, öyle çok bir değerli falan yok da şu TNT'nin tanesi 1K falan. Yani bunların tanesi de yani bilmiyorum 50K olsa yani 500K'da böyle gitti. Yapacak bir şey yok. Hemen son arkadaşlar bir 10 taneyi daha şöyle bir açalım. Oo, Charmstone geldi, güzel. Ama bunu yanlışlıkla açmayacağım arkadaşlar. Yani o bir kere olur. Yani bir kere bir hata yaptık. Yani o hata yani bir daha olmaz. Şöyle bir tane bir gift bag'imiz gelmiş. Onu da açalım arkadaşlar. Belki Charmstone çıkar dedim ama yok, maalesef çıkmadı. 20 taneyi de şöyle bir açtık arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Evet, yani yine meyvelerimiz var. Yani klasik.
Ondan sonra sadece herhalde bunun haricinde şu key falan var arkadaşlar bunun içinde galiba. Yani bundan comment falan çıktı. Daha demin çıktı mı çıkmadı mı tam hatırlamıyorum. Şöyle yani pot kısmına gelelim. Yani pot kısmı da çok yani değerli bir şey yok. Şöyle bir yani enchant kısmına da bakalım. Enchant kısmında da çok bir şey yok. 67K'da arkadaşlar gem çıkmış bu arada. Yani ortalama 10 tane de 30K falan hani demek çıkıyor. Yani 20 tane de anca bir tanesinin parasını falan çıkarttık arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından bir tane Charm Store'umuz var arkadaşlar. Yani en azından bunu satarız. Şöyle bir hesap yaptığımızda arkadaşlar, hadi bunları 50K'dan desek. Ondan sonra 20 tanesi 1 milyon yapıyor. 1.6 milyonda normal gift beklerdi. Toplam yani ne yaptı? 2.6 milyon yaptı. Ticketlarımız arkadaşlar yaklaşık 250K ediyor. Ne yaptı? 2.8 yaptı. Ondan sonra şu Crystal Chest'le falan beraber arkadaşlar aşağı yukarı 3.2 milyon gem harcamış olduk. Şöyle hadi 420K diyelim. Hadi bunu da 500 diyelim. Yaklaşık 1 milyonunu geri aldık. Yani bir 2 milyon falan. Yani bir huge'ümüz. Yani zarar ettik. Yani bir huge. Yani olsun, sıkıntı değil. Yani en azından hem içerik çıkmış oldu hem de merakımızı gidermiş olduk. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Yani umarım beğenmişsinizdir videoyu, zevk almışsınızdır. Açıkçası ben yani zevk aldım. Yani zarar ettik ama yani hiçbir sıkıntı, yani problem yok. Yani benim açımdan. Hani hem denedik, merakımızı giderdik, hem de içeriğimiz çıkmış oldu. Benim için okey. Yani hiçbir sıkıntı yok. Yani hep illa kar edeceğiz diye bir şey de yok arkadaşlar. Yani umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu videoluk da benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Bay bay.